Amına koyayım ya.
Sadece kimse giremiyor ki o.
Girin kanka.
One less. Hawk out. Out. I'm out of stuff.
Ben alırım böyle bu arada.
Demezler ki.
İki de aşağıda.
thirty seconds left.
Hawk out.
Alarm botu var aşağıda.
Time to hunt.
Süre bitti kanka.
ten seconds left.
That's
One enemy remaining.
Found one. Don't even try. Reload, reloading. Hawk out. Uh, blinded.
Zım.
Burada premeydim.
Belli kanka.
Şu anda elektriğe gitti, çıkmadı kendisi.
Kaçarım.
Spike down. Defender spawn.
Git Git kur.
Geçmek için. Yalnız çok emir var ki ha.
Left.
Kurar mısınız diyeceksin.
One enemy remaining.
Helal. Bela salam mı?
Salma salma, eli kazan yeter.
Salma, salma.
Oradan gelecek işte aynen.
Tüm hazırda. Aha geldi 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 geldi. Bela ama bak.
Ne oğlum o lahmacun ele.
Spike planted.
Ananı. Kanka ben ne yaptım?
Last player standing.
Ananın.
Vallahi götünü sikeyim.
One enemy remaining.
Tüp içinde değilse ben de bir şey bilmiyorum abi. Ya bu line-up mı biliyor oradan da orospunun çocuğu ya.
Onur eridin amına
Adam şeyin içinde kanka belli oluyor.
Uuuu. What the fuck is this? What the fuck is this?
Senin ben amına koyayım. Helal.
Keeperman. Keeperman.
Geldi.
Look at me.
Reyna köpek gibi oynayacaksın bu oyunu.
Hadi oğlum.
Köpek gibi oynayacaksın bu oyunu.
Aynen kanka.
Bu oyunu bitireceksin kanka.
Spike'ın anlamına sokacağım şimdi kanka, bitir oyunu.
Şakaya bak kanka, çok iyi lan. Valorant şakası bu, amına koydum bu çocuğu seni. Real'de görsen abi çekersin, doksan kiloyum orospu çocuğu.
P C başında doksan kilo oldu belli olmuyor.
I've got your trail.
One enemy remaining.
Bir şey Viper ne yapıyor oradaki?
Adam e-sporcu.
Onur Sage yukarıdaydı kanka.
Sage ölmedi.
Tamam o. Ne yapıyorsunuz?
See ya. Blocking sight.
Deşedi lan içeri.
Daha var Onur.
Deşedi içeri deşedi.
Bekleyin, kurusunlar, kurusunlar, bırak kurusunlar, bırak kurusunlar. Bu ulti atardım ya.
Oğlum back sol tarafıma bakın. Girin. Girmeniz lazım artık.
Yok mu burada amına koyayım?
Bir tane daha site var. Long diğeri. yedi elli beş yedi.
Nerede? Sol sağ.
Long long sağ.
Hayır, öldürmeyin. Helal lan.
Siktir et. Orada zehir atılıyor. Siz oradan pikleyemezsiniz kanka, biliyorsunuz değil mi? Yiğit o duvarı yine attın amına koyayım ya.
Daha güzel attım.
Kör içerisi.
Aş.
Oynayın, arkadayım ben.
Döndürebiliriz.
Niye?
Koşup koşup kurarım kanka.
Koş kur.
Tamam, dur, dur, acele, acele.
Ya bu ulti sikime yaramayacak ama yine atmış olayım.
Amına koyayım kuramadım duvarı. Anasını sikeyim ya.
Kur çık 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 çık.
Arka geliyor, vuracağım.
Tutun
tutun.
Kanka yani. Kurdum ama öldüm.
Aa Emo Emo Emo.
City.
One enemy remaining.
Arkada mıydı o?
Hayır hayır değil. Side tarafı. Dur dur yakalayacağım ben onu ya.